Hadi. Yakalayalım bu sefer.
Yayın açtığım için yakalayamıyorum.
Heh.
Yakaladım aha.
Aha. Doğradın. Vay be, Ashley'i öldürdün ha. Tarsol. Lan ne yaptın oğlum? <laughs> Hayır. Niye? Ne yapıyorsun? Ha bak artık şey değişti.
Ay.
Tarsol to P diyor sana.
<laughs> Ne diyor bana?
Tarsol to B dedi az önce sana. Grimesol yerine.
Ha. Bunu Siri yiyecek. Yine
<laughs>
lan oğlum. <laughs> Ya.
Kill yourself. <laughs>
Like finally.
10 numara opsiyon.
And then you die. And you win that day.
Tamam.
Okay. You did it, you reached the end.
Hadi şimdi yine.
Congratulations.
Hadi şimdi yine devam edelim.
<laughs> Alkış sesi geliyor. O, oğlum bir anda çıktı.
<laughs>
Ya şimdi ne yapacaktı?
Vallahi ne yapacaktığını hatırlamıyorum. Oh, is that right?
Test not my patience.
Ha okey, okuyoruz mu?
Great, bye.
Okey.
Maybe later. Bunu okuyoruz ya. No.
You know. <clears throat>
Kapıyı koyacak bir şey arıyorduk galiba. Ağır bir şey. Mesela chest falan. Olabilir, bilmiyorum.
Yatak.
Oh, and who is this handsome fella? My remains. Well, they have seen better days. How long has it this thing been rotting here? There's nothing left but bones. Time has become irrelevant. Why are you keeping it here anyway? Just bury it. This is my realm. Sana yalan <laughs> diyor.
Aynen haklı sahne diyor. Doğru diyor.
Mr. Relevant, what is it? A container for energy. Much like your talisman.
Yani hayır ya yine lawyer'a döndü.
Yikes! <laughs> I'll hate to be hauling this thing around all day. One does not bring this with them. This is left behind once active. So, activate it? It needs material to attach energy to. You mean just something to fill the orb? I can do that.
Wow.
Tamam. Bu sopaları kullanabiliyor musun?
Ha. Lan.
Ha yok. İçine koyacak bir şey lazım.
Ulan yok.
Ha şey chest'in içinde yok muydu? Ha chest'i açamıyorsun.
Basamıyorum.
Ha. Tamam ne koyacağım o zaman?
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah dur. Araba.
Tarsul. This is an interesting human relic.
Ya.
You gotta believe me.
<laughs>
It moves.
Ay diyor bak oğlum. Evet.
Why does soul look like this?
This is a tar soul to be. Bak Grime'dan Tar Soul to be'ye döndü.
<laughs>
Seems your brother has recently become one.
Why? He's a good person.
Aynen. <laughs>
Aynen.
Then again, he did just try to kill me.
One only he will know his soul. Kendisi hakkında nasıl düşündüğü etkiliyor bu arada. Başkaları hakkında değil mesela.
Evet. Ne koydum oğlum oraya ben?
Bilmem oradan bir item herhalde. De sağdaki odadan aynen. Buradan bir şey herhalde. Her şeyle interact et. Interaction game değil mi oğlum bu?
This is making hobby of yours.
Talisman are cheap and useful mediums.
Maybe I'll have to making some. What are they made of? Sticks and yarn?
Those will suffice. Az önce aldığın stick ve yanına yapacak.
Well, I happen to have some right there.
<laughs> Aldığımız aynısı.
Let's see.
<clears throat>
Ta-da! What do you think?
Passable.
I think you meant to say incredible master level craftsmanship made with obvious natural talent. God, I miss Andrew.
Refrain from uncertain profanities.
Andrew deyince profanity.
Evet.
There, is that enough orb stuffing for you?
No, wait, I get it. It's because you are magic.
Magic?
Oh, you know, a soul. You're a soul, right? And souls are magic. So if you use all your magic, will you disappear? Because then there'll be nothing left of you.
Absorbing soul grants one energy.
Yeah, but if you're out of energy, you disappear, right? That's why you have to keep eating other souls, right?
Correct.
I knew it. I like this demon stuff. It's such force. I mean that none of this stuff makes any real sense, but it feels right. Easy enough to follow.
<laughs>
You are in tune with this realm. Tarsol, forget not you are my servant.
Pretty sure I never agreed to anything like that.
I stalked your brother. You offered me anything without restriction. Even if you ascend, you will remain my servant forever.
Yikes, can't you just save your friends? Also, I don't know what the hell ascend means in this context.
Şeytan olacak işte dördüncü chapter'da. The orb is ready. Foreshadowing işte. <laughs>
<laughs>
Kesin zaten ya. Kesin bu arada. %100.
There. Okay, how do I make this thing stay in place?
Arabayı kullan.
Aa
Olabilir. Mümkün biliyor musun? Yak.
ya.
Heh. Var müziği çok fazla ya. Biraz kısıyorum sesi. Heh.
Okey.
Yayın sesi çok fazlaydı.
Aa,
Goofy müzikler de güzel oluyor da fazla müzik böyle sahnelerde kötü.
ee,
Bu arada benim yayın telif yemiş biliyor musun? Şey video telif yemiş biliyor musun bir tanesi?
niye?
Bilmiyorum. Bir tanesi telif yemiş. Diğerleri yememiş ama.
Baksana bir neyden telif yemiş diye.
Bilmiyorum. Bu oyunu galiba bir tane müziği telifli. <laughs> Ama hangisi olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Bir tane müziğini yabancı bir.
Ama bir tanesi. Ama bir tanesi. Diğerleri telifli değil.
There, that should keep him locked up. Go ahead and put his soul back.
Hocam içeride olmadan su koyamam.
Please.
What the...
Welcome back, handsome. Don't bother, you're grounded.
Ashley, where are we? What did you do?
We can talk about all that after you promise to behave.
Let me out.
Not with that attitude.
<laughs>
Listen here. Here's what's gonna happen now. You're gonna sit there and reflect upon your actions until I tell you otherwise.
I rather you shoot me.
Whatever, you will calm down eventually. I'll check it on you later.
Benim. Ashley, Leila yapan soruyor dedi. Ya hayır, bunu yapma, yaptırma bana.
Tarşol, şiş, punch.
Dur dur bekle. Aynısını yaptıracak bana. Hayır ya.
Skip, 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 skip. <laughs> Değil mi?
Evet, skip skip.
Aa, yaptırmadı.
Aa yok.
You are ended.
Yaptırmadı işte bu.
<laughs> What now?
Eyvallah. What now say? What now say yani falan. Oğlum şeyi kır, şey kullan.
Aynen evet. Çak bir tane kapının camına.
Ya he.
Arkadan sonra aç.
Lan. Oba. Tuvalete dolduramıyor muyuz? Tamam, hepsini kullanabilirsin şimdi. Ha. Oğlum Andrew aşırı zeki. <clears throat> Öldük.
Yok, puzzle açacak kesin.
Ya oh, bu ne ya?
Herhalde bunların seviyesine getireceğim. Hadi yani en aşağıda mor, bir üstte mavi falan gibi bir şey. Yani bir altta da şey pembe. Ha bak.
Oba.
Kolay puzzle kolay. Çerez.
Bu ne oğlum? Lan.
Yıldızları toplayacaksın.
Oğlum hiç böyle bir şey beklemiyordum he.
Ben de beklemiyordum biliyor musun? Ve ben bunun gameplay'ini izledim. <laughs>
Lan oğlum zaten duvarın öbür ucunda toplayabiliyor niye? Ha?
Sırf gıcıklığına.
<laughs> Ona da ulaşamıyor değil mi? En başa kadar geri dönmen lazım.
<laughs>
Adamlar lavukluk yapmış burada. Kötü puzzle mı?
Kötü puzzle'dı. <laughs>
Bu adamlar şey, bu oyunu yapanlar puzzle yapmayı bilmiyor ya direkt.
Oyunu yapan tek kişi değil mi ya?
Evet galiba. Tek kişi evet.
Bir tane kadın. Kadın yapıyor kadın.
Evet.
Onu biliyorum.
Yo şey stüdyoya geçti galiba ama. Üçüncü chapter yaparken.
Ha. İyiymiş.
İlk iki chapter'ı kendi yaptı galiba. Üçüncü şey stüdyoyla yaptı. Bu üçüncü chapter'ı. Gibi biliyorum. Büyük bir stüdyoyla.
İyi. Undertale Chapter 7 çıktığı zaman bu chapter çıkar. Bu ne hocam?
And bunun chapter 4'ü bence Deltarune'dan önce çıkar. Deltarune bitmeden. Bu oyun bence tamamı Deltarune bitmeden önce çıkabilir biliyor musun?
<laughs> Olabilir.
Oğlum Deltarune'un chapter'ları arasında <clears throat> ne kadar süre var? 4 yıl falan var galiba. Bir önceki chapter'dan. Tamam geçsene. Yıldızların altında hadi.
Yıldızların altına. Ha.
Aha.
Ha, hepsine şey mi koyacağım bunu? O. Yo.
Bilmiyorum.
<clears throat>
Döndürebiliyor mu bunu? Ha şeylerle döndürebiliyor mu bir şeyler falan? Ha yok.
Yerlere koyuyorum.
Tek de koyabiliyor musun?
Aha. O arabayı al arabayı. O arabayı al.
Arabayı ceple. Ben olsam ceplerdim. Sırf siniri bozmak için Demon'ın. Ben olsam cepleyip aşağı atardım hatta direkt oradaki boşluğa. Trinketi ceple.
Al. Dur.
Au, çiçek mi koyuyorsun? Ortaya ne koyuyoruz?
Koyacak hiçbir şeyim yok.
Dışarıdan kırmızı çiçek al. Şeylerden.
Ha.
Ruhların yerinden.
Alamıyorum. Alabiliyorum.
<laughs>
Ha, alabiliyormuşum.
Aha. Burası.
Hayır ya.
Yana içeceksin ya bunları.
Bunu değiştirmişler.
Evet. Aynı puzzle'ı koymamışlar hepsine. Hiçbir fark yok bu arada. Bunun dikey versiyonuydu diğeri de.
<laughs> Bir şey merak ettim.
Hı.
Save, bir dakika, save al bir. Dur, hatta dur. 4'ü al. Tamam mı?
Irrelevant.
Tüh. Tüh. Denemeye değerdi.
Irrelevant.
Dur bir. Sokma içeri.
Soksa da orada bir şey yok ya, biliyoruz.
Bilmiyoruz. Aa,
Vision yeri orası.
bana niye sövdü bu ya? Bana niye sövdü hocam?
O hangisi acaba?
Aa, <laughs> dur ne istiyorsun? He? Ne istiyorsun?
Kötü ruh o.
Ne istiyorsun?
Da yani hangisi acaba o? Hangi kestiğiniz ruh?
Bunların hepsini kestiğimiz ruhlar ha, değil mi?
Değil mi? Evet. Zaten şu soldaki iki tanesi anne babanız.
Allah hepsi kaçtı.
Önemli değil ya.
Ruh isyan ediyor. Aha ruhları isyanı yolluyor.
Kurtuluşa eriyorlar.
Bu ruhları isyan ettiriyorum işte bu.
You and your soul army exit through the...
Hocam sizi kesen benim zaten. Alo.
Oo, çiçekler almamışsın.
Oo. Ya.
Ya öyle seni hatırlamıyorlar galiba. Daha önce şey yapmışsın ya, konuşunca ruh seni hatırlamıyor gibi duruyor falan diyordu ya. Ruhlarla konuşunca.
Bura park gibi zaten. Ruhlar <laughs> eğleniyor burada.
Ruhlar direkt şeylerin bütün kişilikleri kaybediyor galiba ya da hafızalarını falan.
Olabilir. Hepsi velet oluyor çocuk.
Olabilir. Direkt hafızalarını kaybediyorlar galiba hepsinin. Ruh olunca. Demek ki hafıza vücutta depolanıyor.
Be mantıklı.
Horch.
Aha.
Ne yapıyorsun la? Ne demek benim ruhlarımı ceplersin ha?
Yeah, what the hell are you doing?
Nothing. I'm leaving.
I welcome you to my realm. Yet you repel me by stealing souls.
Wait, wait, no, no, he hasn't done anything yet. Look, those souls are all right here.
His punishment is death.
No, don't hurt him. Please, no, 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 I'm sorry. I'll put him somewhere else. I'll make sure he doesn't get out again.
I will house him no longer.
Okay, that's fine. I'll take him to the human realm, yeah. Let's do that right now. Come on, Andrew, move it. Let's go. I said move.
Aynen. O kadar yalvardın şeye, inanırım şimdi silaha.
God, are you kidding me?
Dispose of him, Tarshol. I wish to never see him again.
You won't have to see him, just help me move him.
This is the last time, Tarshol. I have entertained your whims enough.
E.